Hoş geldin Kadir, nasılsın?
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar. Nasılsın Fatma Hanımcığım?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyiyiz vallahi şükür.
Ben de iyiyim, çok şükür.
Gittik, dinlendik, geldik.
Ben de.
Fatma'nın evini ben de sizin kadar çok merak ediyorum.
Çok enerjik.
Çünkü Fatma çok böyle enerjik, neşeli bir yarışmacımız ki daha önce de yarışmıştık.
Bakacağız.
Ama o zaman ellerin kirli evinde yarıştık. Ne evini biliyorduk, ne yemeğini biliyorduk, ne marifetini biliyorduk.
Kesinlikle.
Kadir, Fatma Hanım geçen yarışmada çok temiz olduğunu söylemişti.
Temiz olduğunu iddia etmiştin o yarışmada da.
Evet. Evet.
Burada bakalım gerçekten evin temiz mi, elin hızlı mı göreceğiz.
Göreceğiz.
Hazır mısın programa?
Tabii ki.
En hamarat benim diyorsun ha?
Sonuna kadar. Evet.
Ha, teşekkürler. Ha, dış ses.
Dış ses benden erken davrandı Kadir.
Evet, evet.
Hazırlamıştım halbuki. Hazıra kondun.
Ben kibarlıktan yapmadım. Arada bana dokunuyor diye bunu dezenfekte ettim.
Seni kahretmesin kendini düşündüğünden.
Evet. Ben de dokunuyorum o yüzden.
Bir lokum, bir çikolata yok muydu? Neyse diyetteyim zaten.
Tabii ki var. Bir girelim. Bir girelim.
Nereden başlıyoruz? Fatma şurası beyaz beyaz parlıyor mutfak.
Mutfak.
Fatma Hanım'ın mutfağı çok güzel, ben beğendim.
Şu an bayağı bir şık duruyor buradan baksana.
Buyurun.
Buyurun Fatma Hanımcığım, kız maşallah. Bunu sen mi yaptırdın, hazır mı aldın?
Evet, ben kendim yaptırdım.
Daha çok böyle bir yatak odası dolabına benzemiyor mu?
Hayır, benzemiyor.
Neden benzesin Kadir?
Fincan, ne bileyim benzedi. Ben bir benzettim.
Bak böyle gayet mutfak.
Bardaklarını dizmiş.
Ama şu, ben bunu şeffaf istedim. Gitmişler böyle kumlu bir tarzda bir şey yapmışlar.
Ama bir şey diyeyim, şeffaf da sürekli içini dağınık gösterir.
Onun için.
Ben istemem içi görünen şeyleri.
Yo, ben düzenliyim, güveniyorum. Yapacak.
Dün direkt dediniz ki ev berbat dediniz, bilmem ne dediniz.
Ama bir evde de örümcek olmaması lazım yani.
Yani illaki şeyimiz çıkacak Kadir Bey.
Bu ne?
Nasıl yakalandım? O kadar olur bence.
Ya dur şimdi, bana göre olur, onlara göre olmaz ama onlar öyle söylüyorlar.
Göreceğiz.
Bakayım şöyle, buzdolabının lastiği temiz. Mutfak çok şık, inanılmaz güzel.
Bakabilirsin istediğin yere.
Bak kuru baklagilleri falan buralara gayet güzel koymuş.
Kendimize güveniyoruz.
Peki dur, daha bunun detayları var Fatmacığım. Fatma prizlerin üstünü de mi silmedin?
Aa vallahi bak çok toz kalktı Kadir Bey. Oo iyi yani.
Ha, böyle gösteriyorsunuz ya. Sonra bir de filancı şey ben kameraya gösterdim.
Ben hiç o kadar küçük şeyleri göstermedim.
Al ben de gösterdim ha.
Bir şey görünmüyor ki.
Öyle yapıyorlar. Aynen böyle yapıyorlar. Ben kameraya gösterdim.
Toz yok işte, neden yaygara yapıyorsun?
Hayır var üst.
Hayır, kamerayla bile görünmüyor.
Benden bundan bahsediyor.
Hayır, belki de yalan söylüyorsun.
Ben değil, yarışmacılar diyorum.
Ama sen yalan söylüyorsun şu anda.
Sana göre ben hep yalan söylüyorum zaten. Dur şu açılıyor muydu bakayım? Ha.
O değişik açılıyor Kadir, biliyorsun.
Açıyorsun ama değil mi arkasını?
Evet, aşağı yukarı yapıyorsun. Biliyorum tabii ki.
Okey bak biliyor.
Tabii ki.
Şöyle ucundan bakmak istiyorum. Güzel.
Bakabilirsin.
Evet çekilmiş.
İstediğin hiçbir zaman.
Fırınında da yağ yok Fatma. Fırının camı da güzel.
Aspiratörüme de bakabilirsin. Bu arada 3 senelik yani onlar.
Evet yok. Yok o da temiz, gayet güzel.
Beyaz eşyalarım daha eski. 15-20 senelik neredeyse.
Dış ses var mı camlarında bir şey?
Ya çok şükür.
Çok bir şey yok. Peki.
<laughs> Çok şükür.
Salona gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Dur, şunun orta demiri var mı? Yok, bunun orta demiri.
Bilmem.
Orta demiri yok. Haydi buyurun salona gidiyoruz. Gel bakalım Fatma Hanımcığım.
Geliyorum.
Gel Fatma Hanımcığım gel, bir de salonunuza girelim.
Buyurun. Buyurun Kadir Bey.
Aa, salon da güzel, geniş. Kız sen ne zevkli kadınsın maşallah.
Buyurun. Ha, teşekkür ederim.
Vallahi Fatma, bu masaya ne olmuş?
Orayı eşimin marifeti Kadir Bey. Yapıştırıcı yaptı.
Yapışkan mı?
Sökmeye çalıştıkça masanın cilası kalkıyor. O yüzden ellemedim.
Seyircilerimiz görmüyor şu an onu.
Görmeyin onu.
Ha, biz görüyoruz da yapışkan var, sanki böyle parmak izi varmış gibi duruyor.
<laughs> Evet, evet. Evet. Yok. Parmak izi değil, yapışkan.
Fatma aynayı da ne? Peki o arkada yaprak dökümü aile tablosu? Ali Rıza Tekin, Hayriye Tekin, Şevket Tekin.
Tabii ki. <laughs> Olmazsa olmazdı. <laughs>
<laughs>
İstanbul'a ilk geldiklerini çektirmişler.
Haydarpaşa'nın tam kenarında. Onu bir ara kameraman göstersin, ne kadar güzel. Yalnız üstü de salonun koltuklarına takım yapmış. Sen mürdümü bordoyu çok seviyorsun.
Yo, tesadüf oldu aslında o.
Tesadüf mü? Geçen programa da öyle mürdümlü bordolu bir kıyafetle girdin.
Kesinlikle. Tesadüf oldu. Ya bunu ben yaptığı çok oldu.
Yani kıyafet salona nasıl uyuyor fark ettin değil mi?
Ben aynı bedende olduğum için aynı kıyafetlerimi sürekli kullanabiliyorum Kadir.
Bu sehpaları kullanmak da çok zor ayrıyet.
Yani evet. Genelde biz evdeyken şey yapıyorum. Kendim örtü atıyorum. Öyle kullanıyorum tabii ki.
Kirlenmesin diye.
Çocuklarım var çünkü.
Peki.
Biraz kıyamıyorum diyelim.
Şu peteklerine bakmak istiyorum.
Bakabilirsin. Aa, ne buldun?
Nanik.
Ne buldun? Toz.
Toz, bu da diyor ki yani toz olsun, tamam toz. Aa.
Ama kıl tüy, ne bileyim örümcek, örümcek.
Yok o da olsun Fatma istersen.
Oraları da çekebilirsin.
Bunların arkalarını çekiyor musun?
Tabii ki.
Onlar da temizliyorsun.
Yani ben rutinde sürekli çekerim, silerim. Peteklerimi de yapıyorum ama toz oturmuş.
Haftada kaç gün alıyorsun mesela bu evi komple silip süpürmeyi?
Ya mesela bir gün ortadan siliyorsam haftada mutlaka dip köşe yapıyorum.
Arkadaşlar özür dileyerek araya gireceğim. Fatma Hanım, seyircilerimiz bu 2 gün önce sildim lafına sinir oluyorlar. Bu programın çekileceğini biliyorsunuz. Neden bir gün önce dip köşe girmediniz eve?
Vallahi fırsatım olmadı dış ses.
Ne oldu da fırsatınız olmadı?
Durdum biraz.
De merak, hele az dur, ben de merak ediyorum.
Biraz koşturdum açıkçası.
Ne yaptın?
Çünkü biraz ne yaptım? Bak biraz bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Heh.
Çok fazla bir zamanım olmadı. Bir de
Yani bir şey diyeceğim, programa katılmışsın, kendine niye vakit ayırmıyorsun? Bak sana şöyle söyleyeyim.
çok detaylı inemedim, doğru.
Bundan 3 sene önce ilk televizyona çıktığım zaman bu adamlar bizim eve çekime geleceklerdi. Ben de orada çalışıyorum hastanede. Bana dediler ki perşembe günü sana çekime geleceğiz. 2 gün izin aldım. 2 gün o evi var ya, baştan aşağı bak temizledim, her gün temizledim ama peteklerin içini sök, camların arası, dünyanın deterjanını aldım.
Doğru.
2 gün imanım gevredi ama ev kar beyaz. Bunlar geldiler siyah çorapla evi gezdiler ki o kadar detaylı da bakmadılar eve. Bilseydim o kadar detaylı bakmayacaklar, o kadar dökmezdim.
Hı.
Döktüm. Evin her yerini gezdiler çünkü şekerliğe varana kadar açtı baktılar. Şaşırdılar da cidden. Onlar gittikten sonra bir de onlar çekim esnasında bana temizlik yaptırdılar. Bir de onlar gittikten sonra mecburen onlardan sonra bir daha evi döktüm.
Evet.
Yani felç geçirdim. Yani bir yarışmaya katıldığınızda biraz böyle bir gün öncesinden bir eve bir saldırın, bir giriş yapın.
Ben de öyleyim. Ama programdaydık ya.
Gelemedim yani. Geç geldik Kadir, yapamadım.
Fatma, akşam.
Yapamadım, çocuklarım var yani, hiç fırsatım olmadı.
Ama çocukların her gün var seni kahretmesin.
Hafta sonu yaptığım, vallahi bak gerçekten söylüyorum.
Çocuklar da sanırsın emzikli kundaklı çocuklar, kazı kadar çocuk.
Ama şu 7 yaşındaki var ya, şu 7 yaşındaki çam.
E abisi biraz oyalasın, ne olmuş sanki?
Aa, hiç geçinemiyorlar <laughs> Kadir. Bir görsen.
Ablası baksaydı.
Ablası da istemiyor.
Aa, niye istemeyen çocuk mu evde?
Benim oğlum biraz küçük, çok geçimsiz, <laughs> çok şımarık büyüyor biraz. O yüzden onun burnunu ikisinin de büyükleri çok sıkıştırıyor.
Sen onun iplerini al şimdiden eline.
Aşırı sıkıştırıyor. Yani onları sürekli şikayet ediyor. Onlar da onunla ilgilenmek istemiyor otomatik.
Darlıyorlar.
Tabii.
Peki banyo nerede Fatma? Ama dediğim gibi yani şu yarışmaya katılıyorsanız lütfen bir gün öncesinden bir evi bir komple bir gezin, dökün.
Gidelim. Ha. Evet. Ben 2 gün önce yaptım Kadir.
Sizin için diyorum. İyi yapmışsınız.
Gerçekten.
Geçen hafta yapsaydın canım, niye acele ettin?
Detaylı olarak 2 gün önce yaptım ama o tozlar gerçekten nereden <laughs> geldiğini hiç bilmiyorum.
O peteklerin altını niye almadın, detaylı yaptın 2 gün önce?
Aldım aslında.
Almamışsın.
Aldım.
Onlar 2 günde tozlanacak petek değil.
Gerçekten.
Hayır bak. 2 gün öncelik toz değil o.
İnanmıyorsun.
Ben kokusundan tanırım.
Ha bir de kokluyor.
Gel gel. Banyoya gidiyoruz gel.
<laughs> Tamam gel gidelim.
Gel. Sen herkesi ben zannettin.
Buyurun.
3 gün önceden başlasın evi temizle.
İşine önem verince senin gibi başarılı oluyor insan.
Evet. Fatma.
Burası da banyomuz Kadir.
Bu banyo sirke mi kokuyor? Sirkeyle mi sildin bir yerlerini?
Hayır. Ne oldu biliyor musun Kadir?
Ne oldu?
Sana anlatayım.
Turşu suyunu mu yıkadın da?
Benim eşim duşakabini patlattı.
Nasıl patlattı?
Düz camdı. Ondan sonra patlatınca tabii yeni duşakabin almak zorunda kaldı. Silikon kokusu hayat.
Ha silikon, sirke kokusu geliyor çünkü banyo.
Evet. Yok, silikon kokusu.
Bak banyoda.
Kadir pardon lafını kesiyorum ama ben kokuyu alınca bu banyo sirkeyle yıkanmış sandım.
Ben dedim ki herhalde göz nazarı olmasın diye ortalığı sirkeyle yumuş yıkamış.
<laughs> Hiç aklıma gelmedi halbuki ama.
Bak banyoda şu tezgahlara bayılıyorum. Yani hazır banyo dolabındansa daha şık duruyor, daha güzel duruyor.
Ben çok beğenemiyorum da Kadir. Biraz sarardı. Bir de bizden önce oturanlar gerçekten çok pis kullanmışlardı.
E tezgahını değiştirirsin, ne var?
Değiştireceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Bakacağız.
Bak içleri gayet düzenli, toplu.
Evet. Dikkat et. Korkutma beni.
Ha tamam, şunları şey zannettim de suntaymış. Evet gayet güzel. Al burada da gül suyu var.
Aman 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 hiç sevmem. Yok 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 istemem.
Su çok güzeldi.
Güzel de ben sevmiyorum.
O sevmiyor o. Evet Fatma Hanımcığım.
Evet.
Eviniz gayet güzel. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederim.
Mutfaktaki tozları sileceğiz. Salondaki petekleri sileceğiz. Oralara bakacağız.
Tamamdır.
Şimdi hazırsan.
Bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Fatma Hanım'ın öyle bir menüsü var ki öyle böyle değil.
O kadar güzel.
Kadir aramızda kalsın.
Tamam dur kapıyı kapatayım.
3 tane el açması yapıyorum. Baklava.
Baklava.
Su böreği.
Ha.
Aynı günde ve zeytin ezmeli katmer poğaça. Üçü de el açması. Pişireceğiz inşallah.
Mutfakta pratik ve dikkatli olman lazım. Birini açarken öbürünü bir yandan haşlaman bilmem ne yapman lazım.
Ben bir anda 10 işi birden yapabilirim.
Hadi bakalım.
Parayı ne yapacaksınız?
Hiç kendim yatak odası almadım.
Fatma geç. <laughs> Evet misafirleri ağırlamaya gidiyoruz.
<laughs> Biraz.
Görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.